Son pişmanlık neye yarar? Her şeyi el buraya kadar.
Aslında mesela bu yasada şöyle bir açık var. Kimse buraları mesela görmüyor. Diyelim ki adam gider, normalde 2 kilometre kare alanda 100 tane ağaç vardır. Adam gider şimdi 100 metrekare alana 200 tane ağaç diker. Halbuki bence bu kanuna şöyle de bir madde eklenmesi gerekiyordu. Orada diyelim ki 3 kilometre karelik alanda 100 tane ağaç var ise yine 3 kilometre karelik alanda 200 tane ağaç dikilmesi mesela maddesi gelmeliydi. Kimse buraya mesela bakmıyor bakın. Kanunu doğru eleştiremiyoruz da sanki. Ne dersiniz?
Her şeyi madde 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 bunları yazmak zaten bunlar yönetmeliklerle olur, tebliğlerle olur. Yani kanunlar çerçeveyi belirler. Şimdi dolayısıyla sen devlete güvenmiyorsun, devlet vatandaşına güvenmiyor. Yani zaten biz kaosun içerisinde oluruz o zaman. Ki şimdi devlete güvenmeyen köylü bak ne yapıyor? Satmaması gereken ağacı çiftçiye satıyor. Şimdi yani sen tamam devletine güvenmiyorsun ama sen de satmaman gereken ağacı gidip satıyorsun. Ya ben şimdi burada kime ne diyeyim? Sen burada devletinden bir güven isterken, dürüst olmasını isterken sen de gidiyorsun ağacı satıyorsun. Yani o zaman kim kime hesap verecek, kim kime hadi ben sana güvenmiyorum diyecek. Dolayısıyla herkes bir dürüst olsun, herkes bir neye tepki gösterdiğini bir anlasın. Şimdi benim arkadaşlarım da bana mesaj yazıyorlar. Ya bu iklim kanunu da çıktı, işte tüh torbada çıktı. Hangi maddesine tepki gösteriyorsunuz diyorum. Bilmiyorum, herkes gösteriyor diyor. Ya tamam da sen okumuş yazmış entelektüel seviyesinde bir kadınsın, bir adamsın. Yani neye tepki gösterdiğini bilmiyor musun? Dolayısıyla biz vatandaş olarak çok az okuyan, kendi yaptığımız usulsüzlükleri doğru bulup bizden daha yüksek usulsüzlük yapanlara tepki gösterip bizden daha az alavere dalavere çevirene aman canım olur o kadar da diyen bir toplumuz maalesef. Dolayısıyla evet ben devletime güvenmek istiyorum ama ben de rica ediyorum ki kendime bir çeki düzen vereyim. Dolayısıyla şeffaflık çok önemli. Yerel halkın sürece katılımı çok önemli. Bağımsız denetim çok önemli ve teknolojinin kullanması bu ağaçların, tamam kanunda diyor ki ağaçları alıp taşıyacaksınız bir yerlere ama ben bu ağacı işte görüntüledim, benim Instagram sitemde var. Ağaçların bazıları yeşermiş, bazıları kurumuş. Kurumuş olanlar saksılar içerisinde olanlar, yeşermiş olanlar Farklı bir mekanizmada olanlar. Demek ki teknolojiyi kullanacağız böyle şeylerle. Daha bilimsel yaklaşacağız. Bir de böyle neyi eleştiriyorsak oturup bir bakacağız.
Şimdi normalde Türkiye'de herhangi bir mera ya da dediğin gibi senin herhangi bir konutunun olduğu bir yeri, tarım arazini gelip devlet zaten istimlak edebiliyor.
Evet. Amin.
Normalde bu yasa aslında sıkıntı şu, zeytin alanları çok sıkı korunuyordu. Zeytin, bir yerde zeytinlik varsa orayı istimlak etmesi çok zordu. Şimdi aslında bundan da esasen biraz bunu ne olur hani tırnak içinde söylüyorum, yanlış anlaşılmasın. Özellikle de eski Tarım Bakanlarından Mehdi Eker çok ciddi desteklerin önünü açtı ve 10 yıl öncesine kadar Türkiye'de 80 milyon olan zeytin ağacı bugün 205 milyona çıktı. Ve her inanılmaz çok zeytin ağacı dikti ve çok para kazanılıyor.
Evet. Evet.
Aslında bir taraftan da köylü esasen hani bu gelir kaynağını da kaybetmek istemiyor. Çünkü sosyal medyada öyle anlatılıyor ki hani zeytin kutsaldır. Yani bunu örneğin bilim insanları da işte tarihçisi de şöyle diyor, işte 2025 yılında zeytin ağacı olan ülkeler ayakta kalacak, diğerleri ölecek. Ya bu çok önyargılı bir bakış açısı. Yani ne alakası var? Ben işte geçtiğimiz hafta Brezilya'daydım. Bir tane zeytin ağacı yok. Ama adamlar dünyayı sallıyor ellerinde yani. Tarımı yeniden yazıyorlar. Yani burada çünkü konu şeye geliyor Yasemin.
Evet.
Maden mi değerli yoksa zeytin mi değerli? Ya sen zeytin ağacındaki zeytinleri üretip dünyaya zeytinyağı satıp para kazanamıyorsan hani yeri geldiğinde belki madenle elektronik alet yaparsın, ne bileyim otomobil üretirsin, bilgisayar üretirsin. Hani bununla da halkına refah getirebilirsin. Bir denge ve bir herhalde çok mu sosyal medyadaki gıybetle, dedikoduyla çok yüklüyoruz zihnimizi. O yüzden de biz bile işte seni günde 100 kere arıyorum. Yasemin kanunda bu neydi, bu neydi? Sana soruyorum.
Her çok abartıyoruz. Yani maden mi kıymetli, zeytin mi? Şimdi o zaman kapatalım elektrikleri. Bu şeyde kimse televizyon izlemesin, kimse elektrik kullanmasın, kimse telefon kullanmasın. Yani şimdi bu kıyaslamayı yapamazsın. Doğanın her bir parçası kendi içinde zaten çok değerli ama bunu dengelemek gerekiyor. Dünya artık değişiyor. Biz eskiden arabalar bile yokken işte kağnı arabalarıyla ya da ne bileyim at arabalarıyla giderken bugün artık elektrikli araçlar kullanıyor. Sen önümüzdeki yıllarda elektriğin, enerjin yoksa bir hiçsin zaten. Dolayısıyla bu dışa bağımlılığını bir kere ortadan kaldırman gerekiyor. Tarım teknolojisi değişiyor. Sen bunu daha iyi biliyorsun.
Şimdi tabii hani bu çevreciler diyor ya işte çevre bozuldu. O zaman mera da çok ciddi bir ekosistem. Yani meralarda da zeytinliklerin olduğu yerden daha az biyoçeşitlilik yok. O zaman niye meralar için aynı mücadeleyi vermiyoruz?
Bir başka konu, yani biraz bu objektif olmak adına hep mesela şey diyorlar ya, işte tarım arazilerini işte konuta çeviriyorsunuz bilmem ne. Ya ben de diyorum ki Yasemin Hanım, siz ev satın alırken hiç mesela şunu sordunuz mu? Efendim burası daha önce bir tarım alanı mıydı? Bir ormanlık mıydı? Yani İstanbul'da Kemer Country'de oturanlar ya da ne bileyim Acarkent'te oturan ya da Ankara'da Ümitköy'de oturanlar buraların daha 10 yıl önce tarım arazisi olduğunu, orman arazisi olduğunu unutuyor. Kendi ev alırken hiçbir şey sormuyor ama daha sonra o evlerin içinde otururken cep telefonlarının başında bir anda çevreci oluyor ve şey diyor, ben aldım, benim evimde sıkıntı yok ama bundan sonra tarım arazileri açılmasın. Yani galiba hani senin söylediğin gibi şeffaflık önemli, uygar bir ülkedeki gibi konuşarak anlaşmak çok önemli ama bizim de ne olur biraz objektif olmamız lazım. Ehimle mühimi ayırıp dediğin gibi Türkiye'ye bir orta çağ yaşatılıyor. Yani işte teknolojiye kapanalım, ülke kaynaklarını kullanmayalım, sadece zeytinler bizi korur, zeytin ağacımız varsa her şey tamamdır diyerek böyle bir yanlış bir şeye götürülüyoruz. Halbuki zeytinlerimiz var olsun, madenlerimiz var olsun, madende çıkaralım, üstünü sonra rehabilite edelim, sahtekarlık yapmayalım. Sen az önce söyledin, ağacın parasını almış, üstüne gitmiş, bir de şimdi üstüne satıyor. Şey gibi hani Züğürt Ağa filmleri vardır ya, sattığı tarlayı ikinci bir defa satıyor gibi.
Evet.
Şimdi her iki taraftaki de ahlaksızlık. Politika yapıcılara güvensizlik de çok kötü bir şey.
Evet.
Ve bir tane de düşünsene bu yasayla ilgili kimse çıkıp anlatmıyor tane tane.
Ülkenin genelde toplum olarak iletişim sıkıntımız var. Dolayısıyla evet, bunu devlet anlatmıyorsa STK'lar anlatacak, muhalefet anlatacak. Yani illaki muhalefet demek her şeye karşı çıkmak demek değil ki, karşı çıkıyor olsalardı bu torba yasa için demiyorum, onun oylamasını görmedim ama iklim kanunu için gerçekten karşı çıkıyor olsalardı muhalefet oylamaya katılırdı. Oylamaya bile katılmadılar.
Bütün Türkiye'de üstünde hani zeytinlik olup altında da maden olan köylerin çakıştığı yer 58 tane köy. Ama bu belki hiç başvurulmayacak. Belki sadece 10 tane köy için başvuru yapılacak. Bilmiyoruz süreçte.
Ben 48 diye biliyorum Mine.
Bir bu.
3 de olsa, 1 de olsa, 2 de olsa evet, yani tabii şu da var. Yani hani biz kömür istemiyorduk. Kömür fosil yakıttı. Evet, kömürden kurtulmaya çalışıyoruz ama kömürden kurtulmaya çalışmalıyız. Kömürden kurtulmaya çalışmalıyız. Öncelikle sen diğer taraftaki enerji kaynaklarını güçlendirmelisin ki yoksa kapattın kömürü, yapamadın yeni bir enerjiyi. O zaman yani bir gün elektrik var, bir gün elektrik yokla kimse yaşamak ister mi mesela? Yani bir de bunu sormak gerekiyor.
Tabii hem o hem de şöyle düşünelim Yasemin, yani rüzgar paneli de çevreye zarar veriyor. Kuşları orada kuş popülasyonuna zarar veriyor. Güneş panellerinin de alan kaplıyor, kışın sıkıntı yaşatıyor. Hidroelektrik santraller o bölgedeki nehir yataklarına problem. Yani aslına bakarsan hiçbir enerji temiz ve masum değil. Yani biz eğer elektriksiz, telefonsuz, bütün lükslerimizden arınıp biz Allah'ın bizi yarattığı gibi hani bir bilmem hırka yaşamayı kabul ediyorsak o zaman her şeye karşı çıkalım, hiçbirini istemeyelim. Ama telefonun en ilerisini isteyip sonra da kritik madenlerle ilgili ya ne gerek var yurt dışından bunu ithal etsin dediğimiz işte o biraz ikiyüzlülük oluyor. Bir de şunu soracağım Yasemin. Deniliyor ki toplamda bütün bu alanlarda maden ruhsat izni istense bile konudan etkilenebilecek şey sayısı, zeytin ağacı sayısı bu 205 milyonun içinde 82 bin adet, yani %0,02.
Evet.
Hani bu Türkiye'nin sattığı zeytini ya da yediği zeytini etkileyebilecek bir oran değil.
Evet. Değil.
Gene söylüyoruz hani rehabilitasyon buraya acaba diyorum hani insanların ama belli ki içi yanmış, hiç güvenmiyorlar ve o yüzden de herhalde çarşı her şeye karşı diyerek böyle bir tepki mekanizması oluşturulmuş ve bizim de tabii maalesef biz bunları böyle konuştuğumuzda da hani bunlar zeytin düşmanı, işte bunlar dış mihraklar, bunlar para veriyor falan gibi de düşünüyorlar. Kimsenin bize para verdiği yok. Sadece biz gerçeğin peşinden olanı olduğu gibi aktarmaya çalışıyoruz. Neyse ki sen de varsın da ben sürekli senden bilgi edinme şansını sahibim.
Ya rica ederim tabii ki şöyle bir şey, maalesef iyi niyetli insanları provokate eden çok fazla insan olduğunu düşünüyorum ben. Yine bizim buradan ben örnek vereyim. Bu konut yapılmak için kamulaştırılan yere gerçekten devlet çok iyi para verdi vatandaşa. Fakat o süreç yaşanırken benim de içinde olduğum WhatsApp grubunda, çünkü yazışmaları görüyorum, dışarıdan gelen avukatlar, çevreciler, yani Hatay'la alakası olmayan kişiler köylülerle beraber işte dava, çünkü bu süreç böyledir. Kamulaştırmada hep böyle işler bu sistem. Sana devlet para verir, sen o parayı beğenirsin, beğenmezsin ama tekrar bir dava açarsın ve o dava sonucunda tekrar bir para alırsın. Dolayısıyla özellikle bizim buralarda yapılan bir uygulama, köylüye gerçekten verilen tatminkar paradan sonra, çünkü oraya ev yapmak zorundasın, başka şansın yok. Yani bu insanlar hala evsiz.
Bu yeterli görülmeyen bu paralar ama köylü tarafından değil. İnan ki köylümüz gayet tok gözlü, gayet yardımsever. Hani bu dış mihraplar dedin ya, var içimizde öyle insanlar. Birçok dava açılmış durumda. Ha, onlar gerçekten üstüne de bir para alacaklar. Ama ben üzülüyorum bu insanların bu kadar kullanılmasına, bu kadar meclis kapılarında sürüldürülmesine, sürüklenmesine üzülüyorum. Çünkü oturup da herhalde anlatmak, anlatıldığı zaman o kişiler de bunu anlayacaklardır.
Bir de şöyle bir bilgi verelim. Mecliste aslında geçtiğimiz günlerde bu ilgili hani işte 48 veya 56 veya 36 köy, her ne kadar köy ise hepsinin muhtarları geldi ve dediler ki yani bakınca buralarda bizim bütün ailelerimiz bu madenlerde çalışıyor. Ve biz buradan aslında ekmek paramızı kazanıyoruz. Yani maden alanları kapatılırsa asıl biz de çok ciddi zarar göreceğiz. Mesela şimdi bu senin dediğin gibi dış mihraklar ve bu güya sözde köylüyü seven hiç kimse, ben mesela madende çalışan birinin yanında görmedim. Madenci de işini kaybedecek. Yani belki biraz da buraları da böyle de bir düşünmek gerekiyor. Bütün bu muhtarlar geldi, dediler ki biz bu madenlerin işletilmesini istiyoruz. Çünkü dediler biz buralarda zeytinden daha çok madenden para kazanıyoruz dediler ve biz köylüler olarak bundan herhangi bir sıkıntımız yok dediler. Yani belki gene bizi izleyenler arasında vardır. Biliyoruz ki o meclisin bahçesinde çok iyi niyetli, gerçekten zeytin ağacını seven, onunla bir ilgisi olan, geçimini zeytinden sağlayan insanlar var. Ama yanında provokatörler, kimsenin günahını almayalım. Senin dediğin gibi bu işi ranta dönüştürmüşler veya sadece sosyal medyada aa bak bu gerçekten çok çevreci veya aile WhatsApp gruplarında ya da başka bir WhatsApp grubunda ya işte iklime biz de karşıyız. Herkes karşı, ben de karşıyım. Ben şimdi karşı olmayacak mıyım gibi sırf laf olsun diye destek olan da bir sürü insan var. Gene söylüyoruz. Temelde ama sorun iletişime gerek bile duymayan politika yapıcılar, bu konuyu tane tane anlatma ihtiyacı bile duymayan ilgililer maalesef ülkeyi bir cehalet çukuruna attılar.
Evet.
Şimdi birbirimizi yiyoruz. Hiçbir konuda anlaşamıyoruz. Hiçbir konuda birbirimize güvenmiyoruz. Zaten politika yapıcılara hiç güvenmiyoruz ve işte bir zeytin ağacımızı bile medeni bir şekilde keselim mi, kesmeyelim mi? Bunu tartışamıyoruz. Bu ortamın elimizden alınmış olması bence en büyük kayıp ve en büyük şey burada, risk burada diye düşünüyorum.
Bizim işimiz bu olayları uzmanlarından öğrenip bireylere aktarmak ama işte bir direnç var. Kolayı seçiliyor zannediyorum. Yani bunun nedenini araştırmamak.
Ne oluyoru anlamamak, böyle bir direnç var. Dolayısıyla elbette dediğin gibi ağacını, köyünü seven ama artık dünya değişti, dünya düzeni değişti. Artık biraz romantiklikten çıkmak gerekiyor maalesef. O yüzden biraz daha gerçekçi yaklaşmamız gerekiyor. Çok ciddi bir şekilde iklim kriziyle mücadele ediyoruz. Mücadele etmek zorundayız. Sadece zeytin ağacı değil bizim meselemiz. Bütün ağaçlar, bütün ekosistem, hayvanlar, işte bitkiler, biz bunun hepsini birden düşünmek zorundayız ki akademisyenlerimiz bunu yapıyorlar, uzmanlar bunu yapıyorlar. Yine her zaman olduğu gibi lütfen bilimsel yaklaşım, bilime bakın. Yani bunu köylünün eğitim düzeyi buna yetmez diye düşünmeyin. Lütfen onlara da anlatabileceğimiz bir şekilde biz de akademisyenlerin anlattığı şekilde anlamakta güçlük çekiyoruz. Ben bu kanunu hakikaten her ikisini de anlayabilmek için hukukçu arkadaşlarım, çevre mühendisleriyle defalarca konuştuk ki doğru bilgileri aktaralım diye Mine.
Evet. Yasemin, çok teşekkür ediyorum. Ben bu konuda senden çok faydalandım. Ama ben de hani özetle şunu anladım. Bu dünyanın her yerinde yapılıyor. Çevre dostu madencilik görece var. Karar vermek zorundayız. Madenlerimizi de çıkarmak zorundayız. Çünkü biz gerçekten de o kadar gelişmiş bir ülke değiliz. Bir de şöyle diyorlar ya, maden mi değerli zeytin mi? Şimdi madene diyorlar ki mesela şu kadar zeytin üretip sattığında şu kadar milyon dolar para kazanıyorsun. Bu kadar madeni üretip sattığında şu kadar para kazanıyorsun. Şimdi tabii madeni üretip satmıyorsun. Kritik mineral elde ettin. Bu 100 kilo kritik mineralle aslında belki 100 bin tane araba yapıyorsun. 100 bin tane bilgisayar üretiyorsun. 100 bin tane cep telefonu üretiyorsun ve bunları aslında dünyaya satıyorsun.
Son pişmanlık neye yarar? Her şeyi en sonunda buraya kadar.